Ne yapıyoruz biz şimdi?
Yumurta kafayı.
Ee, bugünkü yumurta kafalarını mı? Bakalım. Bunlar bugün çıkan yumurta.
Bak.
Onları... Aa, ver.
Arkadaşlar gördüm.
Ver bir. Bu e, oyuncakların içindeki yumurta kafaları mı bulacağız?
Evet.
Tamam, dökelim mi? Hadi.
Evet.
Bunlar bizim sürpriz yumurta oyuncak koleksiyonumuz.
Evet. Yumurta.
Şunları bir alıyorum. Bunlar işimize yaramayacak. Bunlar neydi? Dondurma kabları.
Evet.
Yazda kullanacağız. Şu çubukları da alalım hemen. Bunlar neydi? Çubuklarımız.
Ne?
Çubuklarımızı da alalım. Evet, harika. Şu yumurtaları da alalım. Hmm, Dorukcuğum. Şunlar boştu. Şu kutuların içine e, kaybolmasını istemediğimiz minik oyuncakları koyuyorduk bunların içine.
Hı?
Şunları yerine koymadan önce bunun içinde ne varmış diye bakayım. Bunun içinde şöyle bir şeyler.
Bak.
Minicik bir gemi bu. Altı bunun silgiye.
Bak şef. Bak bak.
Bakayım. Aa, şef yumurta kafamız da mı var? Bakayım hele. Aa, çok. Sen yumurta kafaları bir bölüme ayır. Ben de bu kutuları toplayacağım. Bunlar bunun içindeydi. Tekrar içine koyacağım. Burada yüzük var. Burada gemimiz var. Yüzüğü de içine koyalım.
Bak. Ne kadar.
Bu da yüzük sığmıyor galiba.
Bak. Bak.
Bakayım. Çok güzel bütün yumurta kafalar. Ama bu hala açılıyor. Demek ki bu sığmayacak. O zaman şunu hala koymayalım. Yüzükle bu kalsın içinde. Bunu içine kutumuza atalım.
Ya.
Aa, bu da dolu. Dur, dur.
İçi açıp bakacağız.
Bakacağız. Ama zorlanıyorum açmakta.
Benim en sevdiğim sen nerede? Ne?
Aa, bunun içinde de bir dakika balık tutma oyunumuz var.
Versene bir.
Şimdi onu oynamayacağız ki, koyalım.
Ama bir bakayım.
Tekrar onu onun içine at, tamam mı? Bunları minik oyuncaklar kaybolmasın diye kullanacağız. Onları tekrar içine koy. Bir göster bize nasıl tuttuğunu istersen. Aa, balık tutarak koy. Evet, balık tutarak.
Ve geç tuttum.
Yengeç mi tuttun?
Hı hı.
Tamam, balık da tut. Balık da tut. Ah. Öbür balığı da tut.
Evet.
Oltayı da içine koy, onu kapatalım. Bu sarı kutuları çok minik oyuncakları koymak için kullanacağız Doruk.
Evet.
Çok güzel koleksiyon yapmışsın sen. Bayıldım ama. Acaba başka neler var?
Evet, benim en sevdiğim orada uyuyor bunlar.
Tamam, onu da kapat. Burada bir topaç var. Bunu bir kullanayım mı?
Yok, edemiyor.
Aa, halıda olmuyor muydu? Tamam, bunu daha sonra deneyelim o halde.
Evet.
Olta takımın bu muydu? Bunu da koyalım. Onu sen düzgünce tak o zaman.
Aa, bunda da bir şey var.
O da ne var?
Aa, bundan da bir iki tane ev çıktı. Bunlar <laughs> Doruk en dandik yumurtalardan çıkan oyuncak bunlar. Biri mor, bir de mavi ev. Tekrar bunları bu kutuya koyup kaldıralım.
Onu bunun içine de bakayım. O da belki sevdiğim şey vardı.
Bakacağım. Tamam, bakacağız şimdi.
Sağ.
Bunu buna koyayım.
Sağ vardı sevdim ben.
Bu kutuyu da koyalım aşağıya.
Sağ.
Bunu mu demiştin?
Hı hı.
Aa, en sevdiğin şey çıkmadı bundan.
Ne?
Küçük. Aa, çıktı. Burada kalem çıktı ama bunun bu artık yazmayan bir kalem.
Ne?
Bunun ucunda da bir tane bir şey vardı ama o düştüğü için kurumuş. Normalde yazan bir kalemdi galiba. Bir deneyeyim ama yine de. Aynen yazmıyor. Tekrar kutuya koyalım. Küçükleri buna koyuyorduk. Çok küçük bir araba. Bunları da koyalım.
Onu biliyorsun.
Bu boş kutu. Bu üçü boş.
En sevdim bebek.
Şimdi bu boş kutulara da minik bir şeyler koyacağım.
En sevdim bebek ya.
Evet, bakayım. En sevdiğimiz bir bebek. Buna biz bayılıyoruz. Niye algılamadın telefon bunu?
Bu da belki doyuyor.
Hala algılamıyor telefon.
Bu belki doyuyor. Bu belki doyuyor.
Evet, sonunda algıladı. Bakın, bu bebek çok güzel. Muhammed Doruk.
Hı.
Bu neyden çıkmıştı biliyor musun? Bu kin, Kinder'den çıkmıştı. Tekrar Kinder alalım.
Evet. Hı hı.
Bak bu ara çok Ozmo aldık. Hep yumurta kafalarımız oldu. Bunlar Ozmo oyuncakları Doruk. Bak. Hepsini bu tarafa bir ayıralım. Bu Ozmo bak. Ozmo oyuncağı. Bu da, bu da Ozmo oyuncağı.
Oo, çayı çekti.
Bu şef. Bu yumurta kafalar. Bak çok güzel bunlar. Şu ikisi aynı zaten.
Ya bu da bayağı doğdu ya bunda.
Bu da böyle.
Dur.
Evet, onları en son koyalım. Onlarla başka videolar da çekeriz. Bunun altı kapalı. Altı kapalıları koyarız.
Hı hı.
Bunu da kaleme takarız aslında.
İç, bak adıya bak.
Çok güzel. Bakayım. Aa, bu da döner. Bu yumurta kafalar çok güzel.
Çekek. Keke var burada.
Ayrıyetten Muhammed Doruk, benim aklıma bir fikir geldi.
Bak keke var burada.
Hani bir tane daha böyle şeffaf kutumuz var ya.
Hı.
O kutuya sadece Ozmo yumurta kafaları koyalım. Diğer sürpriz yumurta oyuncaklarını da bunda yine kalmaya devam etsin. Onu da koy. Onu da buraya koy.
Bak bunun kekeği var.
Evet. Şurada bilezik gibi bir şey var. Bunu da atalım içine. Burada bir tane daha bileziğimiz var.
Bak ayakta var.
Bu, bu bileziği de içine atalım.
Oo.
Oyuncakları yavaş yavaş inceliyoruz.
Oo.
Kanatlı araba mı? Göster bakayım. Ya ne kadar güzel oyuncaklar çıkmış ya sana. Kimse bu kadar koleksiyon yapmamıştır. Burada böyle sall... Aslında bunu var ya Savaş'a verelim, arabasına taksın böyle sallansın. Bu öyle bir şey biliyor musun? Bir yere takıp sallanması için.
Evet.
Babana verecek misin?
Oo.
Tamam, verme. Evet, şunlar. Bunlar neyden çıkıyordu? Kornetlerden mi?
Evet.
Evet. Bun...
Buraya bunlar da çıkma.
Bunları da kaldıralım. Kaldıra kaldıra gidiyoruz.
Zaten bir bunları.
Zarı koyduk. Bunu da koyalım.
Bir zaten bunları.
Tamam, onları bir say. Ben de diğer şeyleri halledeyim kaldıracak.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, bunları da bir kaldıralım. Bu küçük parçalar da onlara ait.
Ya ne kadar çok, beş tane.
Bunları da bir kaldır. Bakayım. Evet, onları da kutuya at, kaldırıyoruz. Kaldırıyoruz.
Oo.
Aa, zarı koymamışız tekrar. Niye koymadık zarı?
Bak.
Zarı tekrar koyalım.
Bak bak.
Hı hı.
Bak geç.
Evet, araba uçuyor. Ee, bu zarı tekrar.
Ayakları çıktı.
Zarın yanına bir şey koyalım. Evet, kanatları çıktı.
Ayakları çıkıyor bu.
Burada küçük bir şey var. Bunu koyalım.
Oo. Anne.
Hmm.
Havadan gidiyor galiba hava.
O bakayım. Evet. Havadan gidiyor. Bu zarı da koyduk. Burada iki tane bantımız var. Bunlar bant kesme makinesi. Bunlar hangi yumurtadan çıkıyordu hatırlamıyorum.
Ben de.
Bunlar da markasız yumurtadan çıkmıştı galiba.
Hı hı.
Evet, oyuncaklarımızın güzelleri kalmaya başladı.
Bak bak.
Şunları koy, bunları da...
Bak bak.
O neydi? Ataç bu. Deftere takılan bir şey. Bu da Ozmo'dan çıktı bak. Bu da Ozmo'ların serisi. Orada bir kalsın. Aa, burada minik bir araba var. Bunun minik oyuncağı da bir tane kutunun içine atalım. Aa, o minik oyuncağı zarı koyduğum yere atabilirim. Bunun içine sığar mı?
Ya ben bu başka da yiyecek o.
Bunun içine sığdırmaya çalışsana onu. Ona başka bir şey koymayı planladım. Bunun içine sığdırmaya çalış. Evet, yaşasın, sığdı.
Ya bunu sana...
Bu en minik oyuncakları hiç bu kutudan çıkarmayalım. Çünkü zaten onlarla oynamıyoruz ya, o yüzden.
Evet.
Hep onda kalsın. Aa, burada bir tane daha gemimiz var. Bu bir tane sığar mı bir tane kutuya? Sarı kutuya sığarsa bunu da koyalım.
Bu, bunu dolduruyor.
Tamam, buna sığıyorsa koyalım.
Yok, sığmasın. Olmasın.
Bakalım. Aa, sığdı. Tamam, bu da bunun.
Anne öyle olmasın.
Ama neden? Neden?
Bu da istiyor.
Evet, bu da şırınga. Ver onu da bir göstereyim. Versene. Ha, hayvanlarımız. Doruk. Çok güzel bunlar.
Dur, arabaları şu tarafa dizeceğim. Kanatlı araba. Bu kanatlı araba.
Bir de de bu da baba.
Bir de başka araba var mıydı? Bir de bu araba var. Sanki bizim daha çok arabamız vardı.
Bak bu da da var.
Onu sen mi koydun?
Hı hı.
Bir dursun. Arabalar hangi yumurtadan çıkmıştı hatırlamıyorum. Muhammed Doruk.
Ya bak bu da var, bu da var, bu da var.
Aa, kanatlı arabaya ben bayıldım. Bu ne ki? Bu ne? Bu ne? Bu anahtarlık gibi bir şey.
Evet, ayakta.
Evet, bu da sığıyorsa kutuya koyayım.
Ya bak. Bak taş gidiyor.
Sığacaksa kutuda kalsın. Bu niye sığmıyor?
Ya bak. Bakar mısın bak.
Bu bir türlü sığmıyor. Bakayım. Ters de mi gidebiliyor? Oo, iyi. Bu bir türlü sığdıramıyorum. Bir kere daha deneyeceğim. Ah, sığdı sonuçta.
Ne dedi? Ne dedi?
Hı hı.
Ne dedi?
O anahtarlık gibi bir şey denedim. Evet.
Evet, ayakta.
Hayvanlarımız.
Anne, minik uçak yapmışsın.
Baksana. Şuraya da hayvanlarımızı dizmek istedim. Bak. Doruk, çok hayvanımız var. Ve bayağı çok oyuncak var gerçekten, biliyor musun?
Evet, bunlar küçük uçak yok o.
Bak, animals.
Bunu da.
Ona da başka, ona da bir şey bulacağım. Dur, şu an düşünemedim. Bir dakika. Ben bir hayvanlarımızı göstermek istiyorum.
Hı. Anne bu uçak kapıları şuradan geçecek.
Küçük hayvanlar buraya.
Anne bak o uçağa kaçıyor şuradan geçiyor.
Geyik. Geyik. Evet, uçarak hepsinin üstünden geçiyor. Şurayı bir ayarlayalım. Bir dakika.
Ya.
Arabaları da şu tarafa dizelim. Bir dakika.
Bir, iki, üç, bir yer.
Arabalar buraya. Hayvanlar buraya.
Anneciğim.
Ha, bu gemiyi koymuştum hemen.
Bak bu da ya buna. Uzaya gidiyor.
Oo, bayağı uzağa gidiyor.
Uzaya gitti. Uzaya gitti.
Çok havaya kadar uçuyor gerçekten. Hadi gel. Oyuncaklı aşağı in tekrar. Bunu da kaldırıyoruz. Bundan sonra gösteririz değil mi?
Evet.
Kaldıralım. Başka başka. Bu da nasıldı? Bu böyle bir şeydi. Bunu da halda, halda tam iyi olmuyor.
Evet.
Evet, bu da böyle bir şey. Bunu da kaldıralım. Yavaş yavaş kaldırıyoruz. En sevdiğim oyuncak bu bebek işte. Kinder alalım tekrar. Bunları koymak için. Bak. Bir tane daha bebek var ama bu o kadar güzel bir bebek değil.
Evet. Bir, iki, üç, ya. Anne.
Doruk, bu da bir tavşan.
Uçak çıkmıyor baba.
Bu da bir hayvan.
Bir yat dedim.
Bunun altı var mıydı ya? Bu muydu bunun altı?
Evet.
Bunun altı bu muydu bilmiyorum.
Oo. Ha, anne.
Hı.
Bunlar artık bu, bu kadar da büyük müsün bunlar?
Bak. Çok güzel ya bunlar.
Yok.
Bak çok güzel. Bunları çok güzel ayarlayacağız. Ay bu ördek de hep düşüyor.
Hı. Anne, bu, bu var ya. Bu var. Bu var.
Ozmo'dan, Ozmo'dan başka bir dünya.
Bunlar hepsi var.
Ses çıkıyor çünkü.
Burada. Anne bak onlar hepsi var burada.
Evet, orada hepsi var resimde.
Evet.
Bu bir şırınga. Bunun içine su çekilip böyle su fışkırtıyoruz biz.
Bak. Evet.
Gerçekten de su çekiliyor yani.
Hey. Evet. Nasıl hissetmek istiyorum?
Çok güçlü bir şırıngası var.
Nasıl hissetmek istiyorum?
Bunu da oraya koyalım.
Anne, sana istedim.
En sevdiğim, evet, en güzel oyuncaklar işte bunlar.
Bunu istedim ben.
Evet, öyle kullan özlediysen.
Her
Bak bunlar da ozmolar.
her şeyi hiçbir şey.
Şef ozmo.
Her şeyi
Böyle bir ozmo. Aa, ama niye devirdin? İki saattir uğraşmıştım. Doruk.
Hı?
Ama niye böyle bir şey yaptın?
İstedim.
Bir dur. Ben tekrar düzelteceğim işte. Arabalar da şöyle kalsın. Diğer hayvanlar.
Ya taş koyuyor arabayı.
Hı?
Arabayı taş koyuyor bunu.
Bilmiyorum ki ben koymayı. İşte anlamıyorsun.
Anne, bir kere de söyle bir şey yerde.
Hı hı.
Söyle bir şey
Evet bak Ozmo yumurta kafalar. Aa, hala buradalar. Bu bunun altı mıydı? Yatacak yeri miydi?
Evet.
Prenses.
Bir de ayağa kalkacak şeydi. O durma şeyi de vardı orada.
Bak. Bu neydi?
Bak dasa.
Bu neydi? Bu neyin altıydı?
Dasa. Dasa.
Azdır, azdır.
O da dasa var.
Ne var?
Dasa var. Gidi var. Dasaya gidi.
Tavşanla kedi mi? Şimdi sırayla bunları tekrar koyalım. Arabaları koyalım.
Bu ne de ben? Ama miyav miyav miyav.
Doruk, çok gerçekten çok güzel oyuncaklar.
Miyav miyav.
O arabayı da koyar mısın? Şu atacı da koyalım.
Ya.
Hı.
Bak bu da kedi. Ama bunun karşısında ya bak. Yok yok şaka onu.
Hı hı.
Bak.
Koy o zaman.
Bak.
Onun da mı altı dönüyor? Bakalım. Oo, altı dönüyormuş. Başka öyle dönerli bir şeyin var mı? Bak, bunun da kafası dönüyor.
Hı?
Bunun da başı hareket ediyor.
Evet.
Hadi koy hadi incelediklerimizi koy.
Çıkabiliyor ve de kıyamıyor.
Bu hangi oyuncağa ait?
Bu çıkabiliyor ve de kıyamıyor.
Evet ama çıkarmayalım. Sürekli çıkarıp takarsak bozulur.
Evet.
Evet, her şeyi koyalım tekrar.
Anne. Bunu da ısırdım.
Düzgünce ön yüz yapalım.
Bak bak bak. Bak bana.
Aa, <laughs> bunu böyle bir şeydi. Evet. Buraya takılan bir şeydi.
Sos ama sos yok.
Hı hı. Aynen.
Ya bebek benim en sevdiğim gibi.
Canım bebekim. Bak. Bak ön yüzünü çok güzel yaptım, gördün mü?
Hı hı.
Bak. Çok güzel düzelttim. Bak tekrar çekelim.
Her şeyi yaptım. Kırk sesi tadım. Bebek kırk sesi tadı.
Bebek! Nereye kayboluyorsun bebek? Sadece parmağa takılan ozmolar kalsın. Ama parmağa takılan ozmolar bu kadar az değildi. Heh, işte bunları birazdan oynayacağız parmaklarımıza takıp. Ya söz dinlemedin. Sen hiç söz dinlemeyen bir pıtırcıksın.
Ya buna çabadayım.
Az hareket etmeyelim.
Ya buna çabadayım.
Bak bu oyuncaklar çok güzel.
Bu arada da çabadayım anne belki.
Hangi?
Belki buna çabadayım. Belki buna çabadayım anne.
Oyuncaklarımız çok güzeller Doruk.
Ya çabadayım belki bunları.
Bak bunların fotoğrafını da çekeyim. Evet. Doruk, hepsini en baştan inceledik. Yeni oyuncaklarımızı da ekledik. Bence ne yapalım? Bunu kaldıralım. Böyle bir e, ne yapalım biliyor musun?
Hı?
on tane sürpriz yumurta alalım. on tane oyuncak biriktirir, biriktirelim.
Hı hı.
Tekrar bir oyuncak birikimi yaptıktan sonra bunların içine ekleyelim. Uzun süre bunu açmayalım. Bir, bir, bir kere de böyle çok oyuncak atmış olalım içine, anladın mı?
Evet.
Ne dediğimi anladın mı?
Evet, çok.
Ne yapacakmışız?
Çok açık açık.
Evet, bu kutuyu şimdi kaldıracağız. Uzun bir süre ortaya çıkarmayacağız. Ama bunun kapağı kırıldı. Buna yeni kapak ayarlayalım. Bakkalda vardı değil mi?
Ama onu ayarlamayacağım.
Ama neden?
Çünkü onu sevmiyorum ben bunu ayarlamasını.
Ama bunun kapağı böyle mi kalsın? Bu açık mı kalsın?
Yok onu, onu.
Aa, benim bir fikrim var.
Ne?
Doruk, sana bakkaldaki bunun yenisini al, kapaklısını. Oyuncaklarını ona koyarız. Bunu da bana ver, verirsin. Ben bu çöp kutusu yaparım.
Sen mi?
Evet, ben bunu hani benim yatak odamda çöpüm var ya.
Onu yaparım.
Evet.
Güzel olmaz mı?
Evet anne.
Tamam, videomuzu kapatıyorum.
Bu da yoksa o biraz kutuya götür.
Tamam oğlum.
Bu da olmadı.
O zaman başka bir fikir söyleyeyim. Bunda sürpriz yumurta oyuncakları kalmaya devam etsin ama şu Ozmo yumurta kafalar var ya, onları alalım. Onları da Ozmo yumurta kafaların hepsini öbür kutuda biriktirelim.
Biraz kutu.
Evet, beyaz kutu dediğin hangisi?
Ama biraz kutu bunlar ölçü de orada.
Tamam, anlamadım ama hallederiz. Şimdi hoşça kalın yap.
Hoşçakalın. Bye bye. Kaçar
Aa, kaçtı.